Nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz?
Güzel gidiyor. Arkadaşlarımızla bir buluştuk. Dur, vedalaşamayacak mıyız?
Vedalaşırız.
Tamam, dur.
Şeyini koymuş.
Peki, bekletmeyeyim onları.
Kameralar önünde vedalaşmıyorlar.
Evet.
Hemen kısadan soralım diziyi.
Tamam, tabii.
Nasıl geçti, tepkiler nasıldı?
Güzel, güzel geçiyor. Her şey yolunda. Bir sıkıntı yok.
Ama bayağı bir enteresan tepkiler geliyor.
Evet.
<laughs>
Yani e, tabii ben başından beri takip edilen, sevilen bir iş. E, yeni bir karakter girince yorum yapar yani insanlar ve ama güzel güzel yazanlar da oluyor, destekleyenler de oluyor ve mutlu oluyorum tabii.
Ama daha çok bir linç kampanyası varmış gibi <laughs> geliyor bana ama.
Ya normal ama yani ben senelerdir bir de hani bu işi yaptığım için ya alışırız biz böyle şeylere.
Peki sizce dizinin hani çok güzel giderken birdenbire bir boşanma, başka eşler olması hani bu dizinin reytingini düşürmez mi sizce?
Ben e, daha iyiye gideceğini düşünüyorum ve güzel başladı. E, bir de hikaye sürekli değişiyor ve çok e, farklı yerlere gidecek. O yüzden bence e, beklemede kalsınlar yani.
Peki ben yorumlara baktığımda en çok mesela şey hani Ferit'in ablası gibi duruyorsunuz diye söyleniyor da hani bunları yanlış anlama, şey olarak kötü olarak sormuyorum sadece şey.
Kötü bir şey değil ki yani, zaten senaryoda da hani yaşı büyük ondan öyle, e, yani bu şekilde anlaşıldı ve e, onu daha toparlayan, daha düzene sokan Ferit'i, e, böyle bir hikayesi var ama sonra çok daha farklı şeyler olacak.
Hı hı.
O yüzden bence e, izleyelim, görelim hep beraber. Ben de öyle.
Sizce daha mı güzele gidecek? Yani daha mı iyi olacak? Daha güzel reytingler mi gelecek?
Ya onu zaman gösterir. Böyle. Teşekkür ederim.
Peki biz teşekkür edelim o zaman diyelim.
Sağ olun.
Peki şey sorsaydık en son ya devamlı Afra'yla Mert soruluyor ama bunlar setteyken hani görebiliyor musunuz? Konuşuyorlar mı? En son yan yana çıkarken de görüntülenmiştir ama bir alakanız var mı peki?
Yani bir e, ben bilmiyorum tam bu hikayeleri ama e, yani iyiler, yani iyiyiz hepimiz.
Kon- Hı hı. Mert Bey peki sizce nasıl bir karakter? Gerçekten
Ga- e, gayet tatlı, çok güzel. Yani e, çok açık, iletişimi açık ve oyunculuk anlamında da böyle pas veren, birbirimize pas verdiğimiz bir e, oyunculuk ilişkimiz var.
Hı hı.
Güzel gidiyor yani.
En son da bir elini paylaşmış. Sette bir kaza mı söz konusu oldu? Kaza mı geçirdi?
E, gerçekten bir bilgim yok. Yani ben şimdi eğer bir şey söylersem bir de spoiler da vermiş olurum. O yüzden kalsın böyle. Bir bölüm yayınlansın zaten görürsünüz.
Peki eşiniz nasıl, çocuğunuz nasıl, siz nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
Onlar da çok iyi, gayet iyi. Her şey yolunda. Teşekkür ederim.
Seviliyorsunuz. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim.
Bakın bu sefer telefonlar da var ama daha çok kameralar var.
Sağ olun. Evet, evet.
<laughs> Instagram'dan görmezsiniz artık.
<laughs>
<laughs> Ben unutmadım Pelin Hanım.
Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.
İyi akşamlar.